Avrupa kıtasının bir parçası olan Türkiye elbette Avrupa Birliği tam üyelik hedefine bağlıdır.
Avrupa Birliği'ne tam üyelik konusunda kararlılık vurgusu yaptı. A B'nin stratejik körlükten kurtulması gerektiğine dikkat çekti.
Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi iki yılında stratejik miyopluktan kurtularak Türkiye ile ilişkilerin geliştirilmesinde daha cesur davranmasını ümit ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği ülkelerinin Ankara Büyükelçileriyle Çankaya Köşkü'nde bir araya geldi. Türkiye-Avrupa ilişkilerinin sabote edilmesinin önüne geçilmesi gerektiğini söyledi.
Birlik içi dayanışma bahanesinin özellikle ardına sığınılarak Türkiye-Avrupa ilişkilerinin sabote edilmesinin önüne geçilmelidir. Bunun için de bazı üyelerin Türkiye ile problemlerini birlik koridorlarında çözme çabasından vazgeçmesi gerekiyor.
Göç konusuna değindi Erdoğan. Bu konuda Türkiye'nin yalnız bırakıldığını belirtti.
Türkiye göç kriziyle mücadelesinde Avrupa Birliği'nden anlamlı bir destek alamadı. Göç konusunda bizim Avrupa Birliği'nden beklentimiz sadece adil yük ve sorumluluk paylaşımından ibarettir. Özellikle basına da yansıyan Ege'deki müessif olaylarla ilgili Avrupa'dan daha vicdanlı, daha yürekli sesler yükseltmesini bekliyoruz.
Kıbrıs meselesi de Erdoğan'ın gündemindeydi.
Avrupa Birliği açısından artık samimi bir muhasebe yapma vakti gelmiştir. Şayet Avrupa Birliği çözüme gerçekten katkı yapmak istiyorsa iki bin dörtte verdiği taahhütleri yerine getirerek Kıbrıs Türklerinin varlığını ve iradesini tanımalı, Cenevre'de sunulan çözüm önerisini değerlendirmelidir.
Türkiye ve Avrupa Birliği arasında yeni dönemde vize serbestisi ve gümrük birliğinin sağlanması gerektiğini vurguladı.
Vize serbestisi, turizm ve ticaret yanında Türkiye'nin tam üyeliği önündeki ön yargıların kırılmasına da katkı sağlayacaktır. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ise ortak menfaatimizedir.